Herkese merhaba. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Evet, dün anneannemle konuşmuştuk ama hem geç kaldık. Dediğim gibi Gülşah'ın gelmesine çok az bir zaman kalmıştı. Teyzemler geldi derken hani biz dünü iptal ettik. Şimdi saatlerimiz 12'ye geliyor ve bugün gidiyoruz Kuşadası'na. Önce Hera kızımı ziyaret edeceğiz. Oradan dediğim gibi anneannemin en sevdiği yer Gazi Beğendi. Oraya götüreceğim onu ve birlikte annem, ben ve anneannem güzel bir vakit geçireceğiz. İşte orada bir şeyler yeriz. Anneannem orayı çok seviyor çünkü. Sonra bakarız ama dediğim gibi Gülşah gelmeden eve gelmeyi planlıyoruz. Şimdi annemi bekliyorum. Annem gelsin, hazırlanıp çıkacağız. Her zaman <laughs> söylediğim gibi ara ara çekmeye çalışırım. Beni görüyorsunuz burada. Mezuniyet fotoğrafım. Bakar mısınız? <laughs> Ay, ay kendime. Fark var mı acaba ya? Dur bakayım. Merak ettim. Bir dakika. Şöyle. Ben de şöyle bakayım. <laughs> Fark var mı? Saçlarım. Saçlarım herhalde. Kaşlarım daha mı kalın? Evet. Ve daha gencim. <laughs> Annemin evindeki başka fotoğrafım var mı? Var. Göstereyim hemen size. Işık da vuruyor. Şöyle bir fotoğrafımız var. Endumla. Oo, burada anneannem, Gülşah ve Nefesim var. Bu bizim küçüklük fotoğrafımız. Gülşah kucağımdaki. Bakar mısınız? Burada fotoğrafımız var. Evet. Dedem, Allah rahmet eylesin. Anneannem, annem, teyzem, aile fotoğrafları. Bakar mısınız? Vay vay vay. Şurada var. Çok güzel bir fotoğraftır. Çok, ay bir dakika, çok eğlendiğimiz, çok güzel geçen bir gündü. Nefesimiz, annem ve ben yazlıkta. Baksanıza, çok güzel değil mi? Ya. Burada annem, annem, nefes, nefesimiz, nefesimiz ve burada üçümüz. Annem ve anneannemi kattım önüme. Gidiyoruz biz. Havaya da bakar mısınız? Ne kapalı ne açık ve bunaltıcı bir sıcak yine. Böyle sisli gibi, akşam oluyor gibi, puslu gibi değil mi anne? Çok kötü. Bir de yanık kokuyor. Gidelim.
Maşallah.
Gelelim. Evet. Çok güzel.
He?
Bakıyorum çiçeklere geliyorum. Oraya çakmıyorum, ne diyorum.
Doğru.
Ama git orman gibi.
Ha?
Git ormana baksana.
Anneannem çiçeklerini inceliyor.
Balkondaki çiçeğe baksana. Ne beyaz şuradan.
Ayakkabının çizgisi. Hadi bakalım. Heruş'a geldik. Anneannem ve annemle birlikteyiz. Gömü de varmış bugün. Canlarını kaybedenler var dışarıda. Gömü yapılacak. Biz de kızımızı ziyarete geldik. Tabii böyle görünce insan çok duygulanıyor. Üzülüyor. İşte acı değil mi? Hera. Kızım. Evet, orada gömü işlemi yapılıyor. Burası böyle işte dolmuş bile. Şu yan tarafa kadar gitmiş, bakar mısınız? Ah canlarım benim. Değil mi anne?
Evet, o ne güzel.
Ha, orası da doldu diyorum.
Hmm.
Bak orada sırada bekleyenler var. Ay çok kötü bir şey ya. Kayıplar kötü gerçekten. Bu da benim canım arkadaşım Ayşegül'ün evladı Köpük. Çok tatlıydı Köpükçüm. Onu da Hera gibi kanser beynine metastaz yaptığı için kaybetti Ayşegül. Şöyle şurada bir şey gördüm. Onu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Biricik ve Maviş. İki güzel kuş. Canlarım, bunlar da bir eve yoldaş oldular. Dost oldular, arkadaş oldular işte. Her canlı gibi ölümden maalesef kaçış yok. İnsan gerçekten çok hüzünleniyor. Bu canlar koşuyordu, oynuyordu. Ne bileyim. Hele bir de böyle bildiğin, canlı kanlı gördüğünü burada görünce çok duygulanıyorsun. Neyse. Her canlı bir gün ölümü tadacak. Bunun hayvanı, insanı yok, değil mi? Böceği, kuşu, hiçbir şeyi yok. Hepimiz bir gün tadacağız. Hoşça kal Heruş, yine geleceğim. Yine geleceğiz. Evet, şimdi bindik arabaya. Gömü işlemi vardı değil mi?
Evet.
Çok hüzünlüydü.
Dolu ya. Kaç tane gömülü.
Anneanneciğim nasılsın, iyi misin?
İyi güzel, nasıl?
İyiyim ben de. Gördük onları.
Ne kadar
İnsan duygulanıyor tabii görünce. Çok zor. Ay. Of, Allah sabır versin.
Ne oldu?
Evet, geliyoruz anneanneciğim. Geliyoruz Heruş'umuzu ziyarete. Şimdi gidiyoruz. Bakalım, birkaç planımız var. Ve Çınar trenlerine gitmek istiyoruz ya da Gazi Beğendi'ye. Annem karar versin.
Ananın gazı beğendiği beğenir, trenlere girmez.
Evet, doğru. O zaman biz şeye gidiyoruz.
Bunu nefes geldiğinde gidelim.
Aynen. Gazi Beğendi'ye gidelim. Zaten çok keyfim de kalmadı. Biraz oturayım. <laughs> 9'da ağlayacak gibiyim. Çok duygulandım.
Trenler çocuklar için daha iyi. Bir de giriş müze gibi kapanmış da olabilir.
Tamam. Biz görüşürüz sonra. Evet, geldik anneannem. Haydi anneanne. Haydi bir daha. Şuralara koymuşlar da benim araba sığmaz oraya ya. Küçücük yer bırakmışlar. Şurada var oraya. Neyse iyi orada bence ya. He? Değil mi? Hadi bakalım. Hamdiye Sultan.
Sen git yer bulup koy, tuvalete gidecek.
Tamam. Evet. Burası neresiymiş bakalım. Gazi beğendi. Bakar mısınız? Atam beğenmiş burayı. Şöyle tutayım. Ekranı durdurup okuyabilirsiniz. Evet. Şurada da zaten Atatürk'ün kendisi var. Atatürk'ün heykeli var. Şurada. Bakıyor aşağıya. Evet, anneannem ayranla açılış yaptı. Afiyet olsun. Pizza yiyecek anneannem.
Kesene bereket.
Afiyet olsun anneanneciğim. Güzel mi? İyi, hadi bakalım.
İçeceğim mi?
Yok, içmeyeceğim. Sen iç. Evet, anneannemin pizzası geldi. Anneanneciğimin afiyetle yesin.
Çok sağ ol.
Güzel mi?
Allah razı olsun. Benim torunlarım başka.
Hadi afiyet olsun. Anne sen <laughs> yine telefon elinde. Hiç telefon düşürmüyorsun.
Trendyol gelmiş ona bakıyorum.
He. Hadi bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Evet, şimdi anneannem için dondurma, ekşi dondurma istedi.
Öyle yedim.
Ekşi dondurma aldık. Manzaraya bakar mısınız? Vay. Kuşadası ayaklarımızın altında. Manzaraya karşı. <laughs> Anne. Hı. Biz de çay içiyoruz.
Hiç işte. Demin çay içti. <laughs>
Soğuk soğuk. Birazcık koy, bunun içine koyacağım. Tamam, çok koyma bana. Çok bilo. Teşekkür ederim. Evet, bu da Atatürk'ümüz. Önden şöyle onun baktığı noktaya heykelini koymuşlar. Onun baktığı noktaya koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Kuşadası, Küçükada, Marina, Kuşadası sahil. Evet, şöyle. Çok güzel. Evet, anneannem şimdi de börek yiyor. <laughs> Güzel mi börek? Beğendin mi?
Canım benim. Şöyle şu manzaraya karşı böreğini yiyor anneannem. Biz hala çay içiyoruz bu arada. Çaya devam. Afiyet olsun. Sağ ol. Evet. Şimdi eve gidiyoruz. Markete uğradık. Davul zurnalarla. Bakar mısınız güzelliğine? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Deve sesi de var ha. Çok iyi değil mi Şerife Hanım?
Evet.
Böyle işte. Eve gidiyoruz. Görüşürüz.
Yollarda güzelim
Ver evde değil mi anne?
Evet.
Evet, soframız hazır. Hadi anneanne. Evet, kelebek var, yoğurt, domates var ve patates var, yoğurt, ketçap, mayonez. Ay çok acıktım sen.
Ben de.
Hadi bize. Aa, bir de biber var, acı biber. Kelebek çok seviyorum ve tesadüfen gördüm. Hemen aldım ve pişirdim.
Ay Gülşah'tan da bak. Ha, gelmiyor mu Gülşah?
Yemeyeceğim dedi ya.
Ha tamam.
Hadi bize Gülşah yemeyeceğim dedi.
Afiyet olsun.
Hadi bize afiyet olsun.
Çok iyi yapmışsın. Ya bir şey diyeceğim Nazlı, içimde çok kötü bir his var. Sanki büyük bir şeyler olacakmış gibi hissediyorum ya. Herkesi seç.
Geri bas. Gobişim. Ayaklandılar. Fincan. Sincap. Ne yapıyorsun Sincap?